Galatasaray Spor Toto Süper Lig yeni sezondaki ilk maçında Kasımpaşa'yı 2-1 mağlup etti.
Sana cevap vereceğim.
Maç sonrası basın toplantısı düzenleyen Fatih Terim'in gündemi ise başkaydı. Toplantıda futbol konuşmayacağını söyleyen Terim, Gaziantep'teki terör saldırısına değindi.
Hafta içinde hepsine cevap vereyim size. Yarın da vereyim, o gün de. Ama şu an durumum buna müsait değil. Maçtan sonra devre arası hafif duymuştuk ama maçtan sonra duyduğum şeyler, ya arkadaş, yayıncı kuruluşa bunu söylediğim için size de aynısını söylüyorum. Hakikaten yani bir insanın Türk olup da üzülmemesi mümkün değil bu Antep'teki olaylar için. Yani ben burada size işte sağ taraftan o geldi, sol taraftan bu gitti, Kasımpaşa şöyleydi, biz de böyleydik. Kusura bakmayın, şu an için buna hiç müsait değilim. Beni anlayışla karşılarsanız memnun olurum. Yarın gelin, öbür gün gelin, Florya'da hepsini beraber ne isterseniz sorun yapalım. Ama yazıklar olsun. Yazıklar olsun ya, bu ülkeye ne oluyor? Biz de bu ülkenin bir, yani ben burada ne yapayım? 3 puan aldık diye göbek mi atayım orada milletin evine ateş düşmüşken? Ve durmuyor yani. Yani böyle bir gecede kazandığımız için, 3 puan aldığımız için çok mutluyum, çok sevinçliyim demeye bile utanıyorum. Böyle olacaksa hiç spor da yapmayalım, futbol da oynamayalım. Onlar da ana baba evladı. Hiçbir ölüm olmasın. Bu nedir arkadaş? Ha gelin ben şimdi, evet Engin ne oldu? Vallahi işte Engin, hiç öyle bir durumda değilim. Kusuruma bakmayın, beni anlayışla karşılayın. Her sorunuza cevap veririm. Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok yani. Kusura bakmayın. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Ne oluyor? Yazık, günah. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Bunlar da candır. Huzur batıyor mu bize arkadaş? Ve ben de geleyim bu arada nasıl yani şimdi ben bir analiz yapayım ya bu maçtan? Yani hepimizi ilgilendiren bir şey olmasa amenna. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Beni affedin. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Yarın öbür gün öbür gün ne isterseniz sorun. Hepsini cevaplayacağım. Hiç sorun yok. Bir iki gün bana müsaade edin. Yani hiç galip mi geldik? Maçtan sonra hiç kaynar sular dökülmüş gibi bu yazıklar olsun ya. 8 ölü 80 yaralı. Daha bir sürü ölüm olacak, Allah korusun bilmem ne. Hadi her gün 1-2 1-2 1-2 alış. Bu ne ya? İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.